Ay dur dur. Taktım kulaklıkları, bekle. Hah. Şimdi geldi sesin rahat. Anlat kızım. Çok heyecanlı. Ne oldu? Nerede tanıştınız? Evet. Bu geçen gün bahsettiğin internette yazıştığın çocuk. Bak sen. Resmen sevgilisiniz. Sevgilisiniz yani. <laughs> 14 Şubat'ı boş geçirmeyeceksin. Çok güzel. Yo, çok sevindim. Çok sevindim. Neymiş? İsmi ne? İsmine bakayım ben. Instagram'dan girip bakayım. Hı. Öğrenci mi çalışıyor mu? Öğrenci mi? Olsun. Üzülme. Üzülme, şey yapma yani. İyi, iyidir. Olsun. Aile harçlığı alıyordur ama olsun. Önemli değil. İdare edersin bence. Öğrenci evinde mi kalıyor? Annesiyle babasıyla kalıyor. Olsun, olsun. Çok kötü değil. Çok kötü değil. Neydi tip şeyi adı? Adı neydi? Hı. Ha. Hayvan fotoğrafı var profilinde, değil mi? Şey, koala. Çok tatlı, canım, sevgi dolu, mesaj vermiş sarılmayı seviyorum falan diye. Sevindim ben senin adına. Ne yapacaksınız akşam? Ne yapacaksınız sevgililer gününde? Aha, güzel. Güzel tabii. Survivor izleyin. Evet, güzel. Çünkü şey, sportif bir aktivite aynı zamanda. Sevindim ben senin adına. Canım, çok mutlu ol inşallah. Canım ya. Evet, evet, darısı başıma. Ben kapatıyorum şimdi. Bir de Ecem'i arayacağım. Onda da bir şeyler varmış da belki onunki daha heyecanlıdır. <laughs> Hadi görüşürüz. Bay bay tatlım. İyi sevgi kelebeği seni. Aşk böceği seni. Ay hadi bakalım. Bay bay.